Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Yeni bölümde Alev Abdullah'ı istemediğini söyleyecek ve bebeği doğuracağını söyleyecektir. Pembe ise bu bebeği asla kabullenmeyecek ve kötü yollara başvuracak. Alev ise bebeğini korumak için elinden geleni yapacak ve Pembe'nin bebeğine zarar vermesine izin vermeyecektir. Pembe ise Alev'in bebeği aldırmasın konusunda kararlı olacak. Öbür taraftan ise Doğa ile Fatih'in arası şu anda oldukça kötü olsa da çok yakında Fatih Doğa'ya geri dönmek isteyecektir fakat Doğa bunu kabul etmeyecek. Görkem'in gerçek yüzü çok yakında ortaya çıkacak ve Pembe ise Doğa'ya yaptıklarından dolayı çok pişman olacak ve Doğa'dan özür dileyecek. Çok yakında Görkem her şeyi itiraf edecek ve Ömer ile olan ilişkisi de ortaya çıkacak. Fatih bunları duyunca Görkem ile evlenmek istemeyecektir. Ömer ise Görkem ile olan ilişkisinin ortaya çıkmasını istemeyecek çünkü Kıvılcım ile olan ilişkileri tekrar bozulacaktır. Nilay da ortalığı karıştırmaya devam ediyor ve Görkem'e karşı olan davranışları ise Görkem'i oldukça sinirlendirecek. Görkem ise Nilay'a ağzının payını verecektir. Umut ile Nursema'nın arası da şu anda oldukça kötüdür ve Umut bir süreliğine Nursema'dan uzaklaştı. Çok yakında Nursema Umut'tan boşanmak isteyecek. Nursema tarafından güzel bir sürpriz bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız takipte kalmayı unutmayınız. İyi seyirler.